Efendim çok özel bir haber hazırladık sizler için. Biliyorsunuz Galatasaray'ın çok ünlü bir futbolcusu. Süper Kupayı Galatasaray'a kazandıran attığı penaltı ve golden goal dediğimiz golle 2-1 Real Madrid'i yenen ünlü bir futbolcu buradaydı. Almanya'daydı. Gittik onunla sizler adına, Spor Avrupa adına da görüştük. İşte şimdi o haberimiz. Galatasaray'da 2000-2001 sezonunda forma giyen ve sarı kırmızıların UEFA Süper Kupayı almasında büyük bir payı olan Mario Jardel, Almanya'nın Dinslaken kentinde bulunan bir Türk restorantında Türk taraftarlara mesajlar gönderdi.
Galatasaray'da 2000-2001 sezonunda forma giyen ve Galatasaray'ın UEFA Süper Kupayı almasında büyük bir payı olan Mario Jardel, Almanya'nın Dinslaken kentinde bulunan bir Türk restoranından Türk taraftarlara mesaj gönderdi.
Bugas. Gasa, gasa, chimbombo, he, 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 ha, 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 gasa, gasa, chimbombo.
Almanya'da ticarete atılan ve temasta bulunduğu iş arkadaşı ile Bugaz restorantını ziyaret eden Jardel, çay içmeyi de ihmal etmedi.
Çay, çay, çay. Yeah. Special for my friend.
Spezial für Herr Bugas.
Bugas present.
Mr. Bugas.
Mr. Bugas, very good hot. Very, very, very good.
Yes, I know. Yes, I know. My friend.
Spor Avrupa ekibine röportaj veren Jardel, Türk taraftarlarını ve özellikle Galatasaray'ı unutamadığını belirterek Galatasaray tezahüratı yaptı.
Gasa, gasa, chimbombo, he, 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 ha, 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 gasa, gasa, chimbombo.
Jardel Galatasaray'a Süper Kupayı attığı iki golle kazandıran Real Madrid'e karşı şu anda Dinslaken'de ünlü bir restoranda, Türk restoranda Bugaz'da buraya gelmiş. Niye gelmiş? Bir merhaba diyeceğiz Jardel. Hallo Jardel.
Hello.
Wie geht's? How are you?
I'm fine, thanks.
I'm fine. Und? Kannst kein Deutsch? Nein, ne? No.
Nein.
Nein. Nein. Der ist Übersetzer.
No, this is translate.
Warum ist er hier?
Ist hier, warum ist mein Freund von 25 Jahren und ist wie Manager von der, ne? Und wir machen Geschäft auch hier in Deutschland, Italien und in Türkei auch, wenn geht, ne?
Ja, in Türkei auch.
Ja.
Sportgeschäft oder anders?
Sportgeschäft mit Fußballer und Werbungsgeschäft auch.
Werbungsgeschäft.
Ja.
Understand? I like it. And the Supercopa Monaco, Golden Goal, very, very nice.
Very nice.
Very, very nice. Yeah. Thank you very much, Galatasaray. Çok güzel.
You know, one penalty Real Madrid.
The first one play, goal, penalty after Fatih Cruz Mario Tak.
Golden goal. Golden goal, ne?
Golden goal.
Golden goal.
Golden goal. Special. Special golden goal.
Jardel, Trabzonspor ve Beşiktaş'a gol atabildiğini ancak Fenerbahçe'ye gol atamadığını da ekledi.
Alex good because GKH good.
Buga perguntou se tu fez gol contra o Fenerbahçe.
No.
Não?
No. Yok.
Was sagt ihr?
Hat kein Spiel gemacht gegen Fenerbahçe.
Hast du nichts gemacht?
Yok.
No Spiel, Fenerbahçe?
No. Beşiktaş go. Beşiktaş go. Trabzon go. Every goal.
Galatasaraylı efsane Jardel, röportajının ardından Old Time American Chrysler ile Dinslaken sokaklarında kısa bir tur attı.
Let's go. Lucas, my friend.
Jardel is my friend.
Oh.
Samimi ve sempatik tavırlarıyla dikkat çeken Jardel, Spor Avrupa ve Kanal Avrupa ekibine de teşekkür ederek en kısa zamanda Spor Avrupa programına katılma sözü verdi.
Ja.
Spor Kanal Avrupa. Çok güzel.
Yes.
Süper.